Bize kuyruk yapıyor.
Evet dostlar.
Oba.
Evet dostlar. Ee, part birde e, kardeşim e, Ufuk'la biz biraz çenesi düşüklük yaptık. <laughs> Fazla konuştuk. Onun için part ikide e, Banu kardeşimle e, ve Ufuk kardeşimle buraya geldik. E, onların kaldığı yere yalnız e, hayran olmamak elde değil.
Bir darıldık.
Banu kardeşim, sana birkaç saniye geç döneceğim. Şöyle bir sadece şu girişteki yeri e, Marcelo diye bir e, bu ev yerinin e, yani mülk sahibinin e, burayı Airbnb'de kiraya veriyor.
Şöyle gösterelim. Şöyle. Ha.
Ha şöyle biraz daha yakın. Aynen, kardeşim bana yardımcı oldu şeyden. Bu da kedimiz. Kedimizin adı ne? Jorge mi?
Robert.
Robert. Robert'mış kedinin adı da.
Robert.
Siyah uğursuz derler ama çok tatlı bir hayvan.
Çok tatlı.
Bakın şurada e, burada geri dönüşüm malzemeleriyle sağdan soldan böyle eski antika malzemeleri toplayaraktan neler yapmış. Birazdan birazdan arka tarafa geçeceğim. Telefon ışığıyla şu an kendisi burada yok. Işık da nereden açılıyor bilmiyoruz. Riske girmek istemedik ama e, böyle insanlarımız ya ben ben de öyle hayalimde olan bir yaşam dersiniz ya. Bütün her şeyini kendisi şey yapıyor. Bakın şurada bir şey göstereyim size. Şu gördüğünüz e, normalde bir robottur. Hani şey bu e, malzemeleri, gıda malzemelerini blender, ha blender adı e, robot diyorum ben de. Blender'ı avize yapmış ondan böyle bakın. Birkaç tane böyle blender'dan böyle avize falan yapmış. Burada e, gemi dümenini görüyorsunuz. Yani e, bazen konuşacak kelime bulamazsınız ya, nasıl ifade edeyim anlayamadım bir anda. E, aha bu da benim kelime ifade edemeyeceğim <laughs> aşkım. Ee, burada aslında birazdan şurayı göstereceğim size. Ee, burayı birazdan size göstereceğim. Bütün malzemelerden burada, e, antika malzemelerden, hatta satışını da yapıyormuş böyle. Ee, Marcelo.
Sana sandalye getirdik ya çekiç.
Evet, bana da bir tane sandalye getirdi. Evde var o sandalyeden. Ee, evet şimdi Banu kardeşim. Ah.
He?
Şimdi sen anlat bakalım. Burada planın ne? İleriye dönük ne yapmak istiyorsun? Türkiye'de yaptığın işi az çok biliyoruz.
Valla ben de böyle bir eski ev alıp yenilemek istiyorum aslında ama eee tabii yenileme işleri burada da çok pahalı. Biraz araştırdım. Eee, bizim ülkemizdeki gibi burada da çok güzel boyalar var, dönüşüm boyaları.
Evet.
Ama pahalı. O yüzden biz e, benim zaman, zamanım da çok azaldı. Ben Eylül'ün e, Eylül yirmisi gibi tekrar Türkiye'ye döneceğim. Ondan sonra oradaki evimizi kapatacağım, buraya geleceğim. Ondan sonrası için çok planlarım var. Yani böyle eski bir ev alıp yenileyebiliriz. Ya da sadece mobilya, e, küçük parça olaylarına girip o mobilyaları alıp yenileyip Tamamen yenileyip satılabiliriz. Bilemiyorum yani bir sürü planlarım var, hayallerim var. Hayal değil. Hepsi plan. Burada hayal diye bir şey yok. Türkiye'de hayal olarak kalan şeyler burada gerçekleşebilir şeyler.
Ha, inşallah inşallah olur ya.
O yüzden bu evde işte kırk yıldır buradayız yaklaşık ve çok güzel e, günlerimiz geçti.
kırk yıldır mı kırk gündür mü?
kırk yıl gibi. E, çok güzel bir ev, çok enerjisi çok yüksek bir ev.
<laughs> Ben yanlış mı duydum abi? kırk yıl dedin galiba.
kırk gündür buradayız dedim.
Ha, aynen kırk gündür aynen.
kırk gündür. Yarın da yola çıkıyoruz inşallah. Yeni evler, yeni rotalar, yeni hayatlar, yeni insanlar.
Ma yeni rota, yeni maceralar.
Burada çok güzel dostluklar edindik. Burada öğrenciler kalıyor diğer odalarda.
Evet. Yani böyle evet. E, şunu şöyle göstereyim.
Harika dostluklarımız oldu.
Şurada yukarıda da yatılacak yerler var böyle bakın oda oda.
Aynen. Evet.
Ya geri dönüşüm malzemeleriyle hep oluşturmuş burayı Marcelo.
Odaları da gösterelim.
Odaları gösterelim mi?
Şimdi size odaları da gösterelim. Böyle bir göster. Buradan girişi göster.
Bak şöyle giriş merdivenlere bakın arkadaşlar.
Burası mutfak. Ortak mutfak.
Ortak mutfağı böyle. Bak.
Aynen.
Adam var ya yapmış yani ha.
Her şeyi yapmış. Makine, çamaşır makinesi falan burada.
Eski antika görünümlü böyle ahşap e, renklerinin bol olduğu ama çok da güzel bir yer ya. Çok da güzel bir yer ya. Bakın gazoz kapaklarından bile neler yapmış. <laughs> Biriktirmiş oraya. Şu merdiven şeylerine bakın. Metal çıkma malzemelerle merdiven yapmış. Şu gördüğünüz normalde
Son hechas con ventana.
e,
¿Escuchaste, Mahir?
Si mi amor.
Las escaleras.
Si si mi amor.
Gel bu odayı gösterelim.
E, bu pervujlardan şey yapmış ya. Bildiğiniz merdiven yapmış. Bakın böyle ahşap gördüğünüz gibi. Odaları şöyle göstereyim. Şöyle çok dağınıklığı da falan göstermeyeyim. Şöyle bakın. Ahşaptan tavanlar, metaller. Ee, tam mükemmel ya, mükemmel.
Her şey. Bir insanın, iki insanın ihtiyacı olan her şey var. Yani mikrodalga, normal fırın, buzdolabı, yatak, banyosu, tuvaleti.
Abi. Şu karşı, şu gördüğünüz de karşıda ayrı odalar. Orada da başka, orada da başka öğrenciler.
Ayrı oda, evet.
Genelde öğrenciler kalıyormuş.
Aynen öyle.
Ee, çok güzel yer ya, çok güzel, çok.
Altı şuradan çek.
Bakın şöyle Marcela. <laughs>
Hermoso, hermoso. Me encanta. Todo antiguo.
Aynen az önce si, her şey diyor eski diyor, antika diyor her şey diyor. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bayıldım ve daha önce niye gelmedim diye kendi kendime kızıyorum. Ufuk da diyor sana kaç kere söyledim. Haklı, doğru. Bir türlü zaman bulup da şey yapamadım, buraya gelemedim. Bakın blenderlardan dediğim, bakın görün şöyle. Avize yapmış ya.
¿Te gusta? ¿Te gusta, mi amor?
Umarım kardeşim sen hayal ettiğin işleri de yaparsın burada.
İnşallah.
Ha, gösterdim gösterdim. Onu...
Evet, de evi burası. Çok şeker değil mi?
Çünkü yaptığın iş e, boyamaydı. Boyama üzerineydi genelde.
Yenileme işte, evet.
Dekoratif bir boyama.
Her yerde geçerli. Kimse her şeyi artık herkes sıfırını alamıyor her şeyi. Ve bir şey, e, eski bir şeyi yenilemek çok daha güzel.
Aynen.
Atmıyoruz, yeniliyoruz.
Bakın şu çıkma sandalyelerin bakın alt
Aha, ışık açılmış.
Allá.
ışık açıldı. Heh, şimdi tam zamanında şurada motosikletler var.
Aynen.
Şöyle göstereyim. Bakın sağdan soldan böyle eski malzemeler toplanmış. Burada satıyor da yani. Diyelim şu sandalyeyi aldınız değil mi?
Satılıyor.
Bu sadece sizin olur. Aynısından bir tane daha yok.
Aynısını bulamazsınız. Şu çalışma masası.
Ee,
Şey, dışarıdaki dolaplar da öyle. Bak şuradaki dolaplar ne kadar güzel mesela. Adam kendi yapmış.
aynen.
Ve uygun fiyata veriyor. Ben sizin eve bakmıştım.
Aynen. Karanlıktan karanlıktan dolayı tam gösteremiyorum ama neler neler var ya. Bakın şunlar hep eski eski malzemeler. Bak büyük böyle tahta parçaları, kapılar, dolapların şeyleri, demir şeyler. Buralardan e, aynı zamanda dediğim gibi e, bir şeyler oluşturup satıyor da aynı zamanda adam. Bakın şurada tahta parçaları, atölyesi var bu arka tarafta, şöyle göstereyim. Ee, ustalar bilirler, yatar diyorlardı galiba, bu, bu var. Şurada kırk beş diyorlar, ustalar bilir. Ee, kırk beş diyorduk biz, bilmiyorum neydi bunun adı da. Ee, marangoz atölyesi. Kendine burada bir dünya oluşturmuş, kendine ait bir yer. Orayı bakın dört beş odalı böyle bir öğrencilerin de kalabileceği şey yapmış. Ee, e, Airbnb'den kiraya veriyor. Ee, zaten büyük bir ihtimalle e, soracak olanlar olacaktır. La Plata'da burası. Ee, e, Buenos Aires'e bir saat uzaklıkta. Ee, güzel bir yer.
Amor, hay un baño acá.
Dönde.
Allá un baño.
Ha, banyosunu da gösterelim. Ya ya anlatamıyorum dostlar, o kadar çok ki, o kadar karışık ki. Bakın şurada şu şu motosikletlere bakın, bak adam toplamış hepsini. Bunları şu yani bütün materyallerden, geri dönüşüm materyallerinden bir şeyler oluşturuyor.
Un baño, un baño. Así, mirá, mirá. Acá, amor.
Banyo donde bakın şurası da ban.
Ahí, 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 ahí está.
Aka.
Sí.
Şurası da banyo. Bakın eski bisikletler, yine motosiklet.
Baños caballeros.
Burası da banyo. Kabaşlar erkekler için.
Caballeros.
Para hombres değil mi yavrum?
Exactamente.
Burası erkekler için banyo. Bakın şu aynanın olduğu tarafa bakın. Ağaçlardan falan yapmış ya. Marcelo ile kesinlikle tanışmalıyım.
Asansör kapısından mesela duvar yapmış.
Hocam hocam haklıymışsın. Sana o kadar anlattım da dedin dedin ama şşş.
Asansör kapısından duvar yapmış abi.
Aynen abi, neler neler ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ay, un ascensor.
Yukarıyı gösterdim. Ha gösterdim. Bakın şurası e, e,
El ascensor.
Asansör.
şu neydi? Ha, asansör.
Duvar yapmış adam asansör.
<laughs> Abi dur, bak ben dikkatimi çekmedi dediğim gibi. Şu neydi şu havalandırmalı bu pencere pence, pencere ızgaralarından merdiven yapmış adam ya.
Ya ızgaralar abi işte. Ha, aynen. Aynen.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şunun güzelliğine bak.
Bu büyük bir garaj kapısıydı muhtemelen.
Ağaç ahşaptan bakın şöyle bir
Kesip kesip basamak yapmış.
No, es.
kendisi muhtemelen üzerine e, metalden.
Metal ve ahşap çalışıyor abi.
La verdad que es
Abi
Metali de kesiyor, ahşabı
muy
metal ve ahşap aynen.
da.
Doğrusu.
Birleştiriyor.
U- Ufum niye benimle kavga etmedin ya?
Metal kasa abi.
Beni buraya niye zorla getirmedin ya?
He? Abi anlatıyorsun dinlemiyor abi.
Adamla sohbet ederdik ya, sorardık. Vallahi ya, yemin ediyorum.
Abi bir dahakine inşallah.
İnşallah bir daha bir, sen bak sen Cordoba'ya gittin diyelim.
Buradayız, evimiz, arkadaşımız, dostumuz var.
Bu ev, iş, ev işlerini hallettin diyelim.
Aynen inşallah.
İnşallah e, çok istiyorum ikinizin hayalinizin de gerçekleşmesini.
Sağ ol.
İnşallah.
E, bir
Bilmiyorum.
Muy hermoso.
daha yolumuz buraya düşsün ve bu adamla bir özel bir röportaj yapmak istiyorum ben.
Aa, Marcelo çok tatlı bir insan.
Bence de hak ediyor abi. Çok emek var.
Ya
Kesinlikle tanımaz.
Belki biri feyz alır, birinin aklında ruhunda böyle bir şey vardır genç birinin.
tabii canım ya abi şu, bak bak şunlara bak ya abi.
Yapar, o da yaşatır zanaatı. Yani bunlar
Buffalo şeyi de boynuzlar değil mi onlar? Abi ya daktilo.
Aynen abi, adam bir de çok gezen, çok sosyal bir insan abi.
Ama çok geziyor, çok sosyal bir adam.
Aynen ya.
Hani off-road yapıyor araçla, motorla, bisikletle,
Şu kapılara bakın. Aynen.
Paten kayıyor, paten.
kaykayla,
Kaç
altmış yaşında.
patenle.
yaşındadır bu adam?
altmış var.
Bu adam altmış abi.
altmış ama dolu dolu yaşamış abi. Yani
Abi adam her hafta sonu yarışa katılıyor, bisiklet yarışına,
Yaşıyor hala.
burayı şu şekilde oluşturmak bir insanın
offroad'a.
Hala.
yıllarını alır ya.
İşte bizde öldüm bittim diyor.
Tabii.
Adam diyor altmış yaşındayım, nereye gideyim diyor. Adam yani
Ve gencecik duruyordur o değil mi?
Hala çalışıyor.
tabii şu an bir yerlerde paten kayıyor, bir şey yapıyor.
Evet. Genç delikanlı gibi.
Tabii.
Ya arkadaşlar
Senden benden diri abi.
Aynen.
ye, kesin öyledir, kesin tahmin edebilirim. Bakın eski saatler.
Ya bu adam da
Ee,
Mahir, hay que hacerle un día una entrevista a Marcelo.
zengin adam değil yani.
Değil değil.
şey,
Emekçi.
Marcelo.
Algún día mi amor venimos acá juntos.
Burada kalmak isteyenleri her türlü yönlendirebiliriz.
Bir gün kardeşim, bir gün gelelim, sözleşelim. Siz işlerinizi halledin.
İnşallah.
İlla buraya yolunuz düşecek. Bir gün özellikle sadece Marcelo Üstad'a ait bir video çekelim.
Aynen abi. Zamanı olduğunda inşallah yaparız.
Ya çok sevdim, çok. E, neyse e, kardeşim sana sürekli böyle hayalini anlat diyorum ama neyse ufaktan da anlattın.
Aynen. Evet.
Videoyu e, sen ve Marcela kapat.
Böyle böyle evler yapmak aslında e, tamamen insanın yaşam e, kafasındaki böyle hayal gücüyle
Emekle, planla alakalı.
Ama
alakalı. Adam çöpten almış ve onu eski bir tahta parçasıyken onu sehpa yapmış, onu komodin yapmış.
evet, Ufuk Ustam dedi tahta ve metallerden dedi, ahşap ve metalden de oluşturmuş dedi.
Ötesi var mı? Aynen.
Doğrusu oydu. E, ve antika malzemelerde.
Her şey çok güzel ya.
Burada, burada e, videoyu size kapatmadan önce ben bir şey demek. Yani burada şu çektiğim ben anlatamadım çünkü gerçekten kelimelere sığmaz.
Enerjisi çok yüksek bir ev.
Şöyle diyeyim, bir hikayesi var adamın.
Aynen.
Ee, yani burada hepsi bir yaşanmışlık. Yani burada bir senede böyle bir şey oluşturamazsınız.
Her şey. Yok canım.
Tabii bir ömür yani.
O altmış yılın zaten kendine ait burası.
Ömür. Hala üretiyor biliyor musunuz?
Evet abi, tam geçmişini bilmiyoruz biz de. Hani on yıl önce mi almış, babadan mı kalmış, nedir ne değil bilmiyoruz ama fazla
Tahminimce çok fazladır, çok fazladır.
Çok önemli değil o.
alır abi.
Fazladır.
Çok da önemli değil yani, evet.
Adamın hala üretmesi önemli olan, hala üretiyor.
Sonuç önemli.
Yani dün iki gün önce gördüm Instagram'ında eski bir tane e, benzin e, şey motorin şeyinden
Masa yapıyor, bir şey yapıyor. Adam motordan masa yapmış abi.
Hı.
kutusundan bir tane komodin yaptı.
Masa yani.
İnanamadım ya.
Yapar abi. Şuna bakarsın, bakar mısın ya?
Geri dönüşü.
Şuraya bak.
Şimdi aynayı da söküyorsun, camı kapatıyor abi. Burada yemek masası yani.
Yani.
Böyle motora basıyorsun ayağını, yemek yiyorsun.
Evet.
Vay be.
Gibi.
Ve bunların hepsi satılık.
Ya herhalde özel parçaları
Marcelo'ya selamlar olsun buradan. Marcelo üstadımıza, şu an kendisi yok.
tüm emekçileri abi, tüm işçileri,
Mi amor, te gusta lugar?
No, no, me encantó.
tüm zanaatlarını.
Hanıma da sordum, bayıldım diyor yani. Zaten gir girişte hemen dedi Antigua Mahir, Antigua.
Son cosas
Her şey
Çok
antiguas que,
antika diyor.
değişik bir ev.
que yo usé de chiquita. <laughs> Hay cosas que es Maíz,
Bir dışından bakınca diyorsun ki harabeye mi geldim acaba ama evin
Şuranın ilerisinde bakın, şu en uzağa görün böyle, orada bakın çok en uzağa görün böyle.
Kendine yer yapıyor.
O en uzakta kendine de orada bir ev yapıyor galiba, değil mi?
İki katlı abi.
Evet, iki katlı bir yer yapıyor. Orayı tam çekemedim.
muy antiguas.
Karanlık çünkü orası.
Kendi de olduğunda abi isterse şey yaparız.
Ha, orası onun özeli bir de yani çok
Bir gün gündüz geliriz, onu da çekeriz.
¿Vos viste, Maíz, lo ordenado que es?
İnşallah tabii abi.
Hı hı.
Lo ordenado.
kapat.
Está todo ordenado.
Kapatacağım.
Her şey bakın karışık göründüğüne bakmayın, her şeyin yeri belli. Adam biliyor.
Yani
Burada küçücük malzemelerin bile nerede olduğunu tahminimce biliyordu.
Temiz. Sen şu banyoya gir abi, çamaşır suyu kokuyordur.
bakar mısın?
Aynen aynen, temiz ya.
Adam hafta sonu çamaşır suyu basar.
Mis gibi de koku var yani. İnan.
Bakar mısın şu ürünlere?
Evet.
Adam şunlar bile.
Bakın ya bakın bunlar dekoratif amaçlı da aynı zamanda.
Şuna bak şuna, bisküvi kutusuna ne yapmış?
Aynen işte, ha onu gösterdim ben az önce. Gemi gibi bir şey, değişik böyle.
Bisküvi kutusu ya. Aynen.
Allah'ım Allah'ım ya. Hayran olmamak elde değil ya.
Değil değil aynen. Şuna bak.
Ben ona ne yaptıracağım biliyor musun? Ee, kardeşim şey yaptıracağım. Atatürk e, resmi dükkana yaptıracağım. Çerçevesini ona yaptıracağım.
Vallahi yapar.
Aynen.
Ona göster ne istiyor, istiyorsan o sana yapsın.
Hani ben hocam iyi fikir değil mi? Bir Atatürk portresini dükkanıma asacağım ya. Burada çerçevesini e, Marcelo'ya anlatacağım Atatürk'ün hikayesini.
Ya şimdi tabii ki tabii ki.
Bizim için değerini anlatacağım ona. O ona göre bir çerçeve yapsın ona.
Abi şunu da bence yapmalı mıyız diye düşünmek lazım sanki. Biz şimdi gittiğimiz yerlere kendi kültürümüzü taşıyoruz. Yemeğimizi, huyumuzu.
Evet.
Ee, bunu insanlar da hoş görüyorsun. Burada özellikle yeniliklere çok insanlara, farklı insanlara, kültürlere şeyler ya. Bizdeki gibi ön yargılar yok abi.
Yok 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 kesinlikle.
Hani bu Bolivyalıymış, bu bilmem neciymiş, bu.
Irkçılıkmış, şu, di, dini,
Ha, bütün Venezuelalılar terörist diye bir şey duymadım abi burada.
tabii canım, e, genetik e, ırkı farklı olsun, şey farklı olsun.
Yok. Çok açıklar, çok saygılılar.
Tam tersine böyle hani e, kötü gözle bakmayıp öğrenmek de istiyorlar, soru soruyorlar.
Hani, hani hep Batı'nın kötü şeylerini <laughs> almayalım diyorlar abi. İyi şeylerinden biri bu işte. Mesela herkes birbirine saygılı.
Aynen ha. Bence burası batıdan da daha medeni bir yer.
Evet abi.
Avrupa'da daha soğuk insanlar, buradakiler daha sıcakkanlılar, daha özgürler.
Ee, evet abi. Evet abi.
Yani bilmiyorum, benim fikrim, senin fikrin ne?
Bence de abi öyleler ve daha muz- huzurlular, mutlular bu şekilde.
Aynen. Evet, dediğimiz gibi videoyu kapatalım hanımefendilerle, çiçeklerimizle.
Ee,
Şöyle. <laughs> Ee, apagamos video, ustedes hablan, mi amor. Evet, videoyu kapatıyoruz, siz konuşun. Primera e, Banu, final vos, mi amor.
Ujú.
Vallahi her şey çok güzel olsun. Herkes mutlu olsun. Güzel bir hayat olsun herkes için. Benim tüm dileklerim böyle. Yani herkes mutlu, huzurlu bir hayat olsun. Bu kadar kısa. Hayat çok kısa.
Aynen.
Kuşlar uçuyor.
Evet. <laughs> <laughs> Mükemmeldi. Sí, mi amor, última palabra vos.
Yo, eh, <laughs> no, yo quiero decir que estoy re agradecida de haberlos conocido ellos dos.
Apa- apagamos video. Aa, onlarla tanıştığıma diyor çok memnun oldum diyor, çok mutluyum
Que
Aa, biz de onu çok
diyor.
se, se van a, a Córdoba, pero bueno, nos vamos a seguir viendo.
seviyoruz. Ama hemen götüreceğiz o.
Onlar e, Cordoba'ya gidecek, biraz üzülüyorum ama diyor olsun diyor, yine de görüşeceğiz diyor yani.
Ama dostuz, dostluk bakidir.
Aynen.
İyi ki birbirimizi vurduk.
Ya yani bir bir danışma danışmanlıkla başlayan ama dostluğa dönüşen bir hikayemiz oldu kardeşim.
Abi arkadaşlara
Aynen öyle bir dostluğumuz oldu.
e, yani Cordoba dediğimiz mesafe buradan şöyle söyleyeyim, hani Fethiye ile İstanbul kadar sekiz dokuz saatte aralıksa geze geze on on bir saatte rahatlıkla gidecek mesafe.
Hop, pardon.
Aynen aynen.
Tren var, uçak bir saat.
Bir uçakla gidiyor. Uçaklar da o kadar pahalı değil burada.
E, trenle e, yani böyle kompartmanlar var ayrı yata- yataklı falan. Öyle de gidebiliyorsun yirmi yirmi üç saat geze.
Ya şimdi benim döner dükkanım olduğu için ben mecburen iki günde hemen <laughs> yok ya.
Uçak var. Sen şimdi koskoca döner kralısın bu arada. Uçağa biner gelirsin abi sen.
Aynen.
Ya eyvallah eyvallah. Küçücük bir dükkanımız var. Şimdi ben neyse ben final onlarla yaptım ama bir de ben final yapayım.
Así que,
Mi
Aynen.
mm, ujú.
amor vos grabas. Ee, evet dostlar, en son bu kara kafayı da görün. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, kardeşlerimle tanışmaktan biz de çok mutluyuz. Eşim acayip sevdi onları. Ee, nasıl Cansu'yu sevdiyse ilk onunla tanıştı. Ondan sonra Banu'ya bayıldı.
<laughs> Ben de onu çok seviyorum.
Üzülüyor, neredeyse ağlayacak yani, bakmayın onlar gidiyor diye üzülüyor bir taraftan da.
<laughs>
Ama hayat devam ediyor ve aynı ülkedeyiz. Onlar burada bir yaşam kurdukça, mutlu oldukça biz de mutlu olacağız.
Aynen.
Ee, zaten ellerimiz hep onların üzerinde, onların da elleri bizim üzerimizde olacak.
Bizi, aynen öyle.
Bir mukabil aynen.
Hemen hemen aynı jenerasyonuz zaten, aynı yaşlardayız.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum. Buraya bizim kafamızda olan, ne demek istediğimi siz çok iyi anladınız. İnsanlar bizim kardeşlerimizdir. Onlara her zaman için yardım etmek bizim benim boynumun borcudur. En azından kendi adıma konuşayım. Elimden geldiği kadarıyla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.
Eyvallah.